Almanya'da Deutschland Ticket isimli bir bilet mevcut ve bu Deutschland Ticket'la Almanya'nın her köşesine ücretsiz olarak seyahat edebiliyorsunuz. Sadece aylık kırk dokuz euroluk bir ücreti var. Bunu ödedikten sonra Almanya'nın her köşesine bir ay boyunca sınırsız olarak hızlı trenler haricinde diğer toplu taşımaları kullanabiliyorsunuz. Sadece Almanya'da değil, Almanya'nın komşu ülkeleri Fransa, Lüksemburg, Belçika ve Hollanda gibi ülkelerin bazı şehirlerine bu biletle ücretsiz olarak seyahat edebiliyorsunuz. Ben şimdi Dortmund'dan kalkıp Hollanda'nın Enschede isimli şehrine giden trene bineceğim. Şu an Dülmen şehrindeyim. Buradan ücretsiz olarak Hollanda'ya geçeceğim. Ve bu seyahatimi de bazı noktalarını burada paylaşacağım. Görüşmek üzere. Şu an Hollanda sınırından geçiyoruz. Hollanda'ya girdik.
Nächste Station, Glanerbrug. Het volgende station is Glanerbrug.
Evet, Enschede'deyiz. Hollanda'nın Enschede şehrinde. Bundan sonrası Hollanda hükümetinin belirlemiş olduğu toplu taşıma ücretlerine tabi olacağız. Bundan sonra gitmek istediğimiz yere göre karşıda görünen trenlerle devam ediyoruz. Ben şimdi şehir içinde arkadaşlarımla buluşacağım. Böyle Almanya'dan ücretsiz olarak D B biletiyle Hollanda'nın bir şehrine seyahat etmiş olduk. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere.